Göz tansiyonu şu anda da nedeniyle alakalı araştırmaların devam ettiği bir hastalıktır. Göz tansiyonunun neden kaynaklandığını biz doktorlar olarak şu ana kadar şundandır diye kesin bir dille yanıtlayabilmiş değiliz. Göz tansiyonu ama genelde göz içi basıncının yüksekliğiyle seyreden bir rahatsızlıktır. Göz içi basıncını regüle etmeye çalışmak da ana tedaviyi oluşturur. Biz göz tansiyonu hastalarında göz tansiyonunu düşürmeye çalışırız. Ana tedavi yaklaşımı budur. Bunu bazen ilaçlarla yaparız, bazen de lazer ve en son safha operasyonlarla yaparız. Bununla beraber göz içi basıncının yüksek olmadığı göz tansiyonu hastaları da vardır. Glokom hastaları da vardır. Bunlara normotansif glokom hastaları deriz. Bu hastalarda da aynı göz içi basıncının yüksek seyrettiği hastalardaki tablolara benzer tablolar ile karşılaşmaktayız. Tedavisi hepsinde aynıdır. İlaçlar, lazerler ve operasyonlar.